Kasvetin karanlığı çökünce yüreğine, uçurumun kenarında yürüdüğünde, İfrit'in sinsi sesini işitirsen zihninde, yitirme avuçlarındaki son umut damlasını. Yaratan'ın ipine tutun sımsıkı ve vardır çevrende bir kurtuluş kapısı. Hatırla yolunu adım adım döşeyeni, hayatın kıyısından çekip alır seni. Her gece bir gündüze gebe, kara bulutlar, rahmet yağmuruna müjde. Gülün kokusu güzeldir ama dikensiz gül yoktur. Yürek kanamadan,gül sulanmadan, olgunlaşır mı ne gül ne de insan? Hiç gördün mü dünyanın laf ile döndüğünü? Bu fanilikte yüzlerin rahat rahat güldüğünü. Karıncanın duasıdır gece gündüz çalışmak. Ağustos böceği kışın yaşayamaz saz çalarak. Yüreğinin ülkesinden gönder dileklerini ona. Güven, sabret, onun huzurundasın daima. Hikayeni anlat ona, nerede olsa dinler seni. Şah damarında atan odur, anlayabilsen ne dediğini.